Bu işi halletmelisin Neslihan. Beceriksizliğini Halil bile bilmemeli. Ahmet,
Buyurun Neslihan Hanım.
nasıl? İşinden memnun musun?
Çok teşekkür ederim efendim. Yani sizin sayenizde. İnşallah sizin yüzünüzü kara çıkarmam.
Ondan hiç şüphem yok. Halletmeni istediğim çok önemli bir iş var. Sana güvenebilir miyim?
Tabii ki Neslihan Hanım. Siz ne isterseniz.
Tamam o zaman. Bak şimdi. Kadir'in çok yakın bir ailesi arkadaşıymışsın.
Şu hale bak ya. Eskiden eşyalarımızı toplayıp Bodrum'a giderdik. Şimdi ciddi ciddi teyzemin Bodrum'una gidiyoruz. Allah'ım bizi neyle sınıyorsun?
Neyle sınayacak? Kadir olacak o iş yaramaz da sınıyor. Görmüyor musun şu halimizi? Bana bak. Ev sahibi ise ben akşam Kadir verecek parayı falan derken sen şu valizleri al, arka camdan tüy, tamam mı? Bakkalın orada buluşuruz.
Nasıl yani? Sen şimdi ciddi ciddi valizlerle camdan hırsız gibi kaçmamı mı istiyorsun?
Vallahi istersen birikmiş kirayı öde de evde kalalım. Tövbe yarabbi.
Merhaba. Ben
Kadir Madir yok beyefendi. Alacaklıysan hapisten çıkınca bir tekme de benim için vur. Ha, bıktım ama ya.
Kadir'in eski bir arkadaşıyım Selma Hanım. Kendisi beni aradı, yardım rica etti.
Allah Allah. Sizden hiç bahsetmedi. Neydi isim?
Ahmet benim adım. Ya biz zaten çok eskiden arkadaşız. Geçmişten çok iyiliği var bana sağ olsun. Yani gönül borcum var ona. Selma Hanım, siz bana emanetsiniz. Ben buraya sizi bizim konağa götürmeye geldim.
Konağa mı?
Hazırlanın, hemen gidelim. Yani sizin için de uygunsa tabii.
Beklemeye gerek yok. Biz hem uygunuz hem hazırız. Kaplumbağa gibiyiz mübarek. <laughs>
Bahar burada mı?
Bahar mı?
Kadir iyice tembihledi Bahar'ı da al diye.
Dışarıda. Öyle gider gelir arada.
Yalnız Bahar'ı almadan gidemeyiz. Siz neredeyse söyleyin, ben gideyim alayım geleyim.
Filiz! <laughs> Bak Filiz, Ahmet Bey bizi almaya gelmiş. Konağına götürecekmiş. <laughs> Buyurun, Filiz size bir kahve yapsın. Çok amarattır. Ben de o arada bulurum bari.
Buyurun.
Allah'ım şükürler olsun. Başımıza talih kuşu kondu. Bahar. Bahar'ı nereden bulacağım peki? Allah, kız Bahar. Bahar nerede? Nereden bulacağım ben şimdi onu? Allah'ım kızı atıyorsun iadeli taahhütlü geri geliyor.
Aa, Güzel ablanın evi.
Siz biraz bekleyin. Ben şimdi geliyorum.
Kız, bu kör olasıca seni saraylarda yaşatacağım dediydi de inanmamıştım. Yaşatacak desene.
Bu koca konakta tek başına mı oturuyor Ahmet Bey?
Şş, bana bak, ben baktım yüzük yok adamın parmağında. Kafalasana şunu. Gözünü dört aç, dört.
Ben de mi bu evde kalacağım?
Şş, maalesef.
Kusura bakmayın, beklettim sizi.
Olsun canım olsun. Biz de etrafa bakıyorduk. Maşallah. Bak bak bitmiyor.
Buyurun içeri geçelim.
Teşekkürler.
Buyurun içeri geçelim.
Geçelim geçelim. <laughs> Hadi kızım hadi. Sen önden geç de istikbalin de ardından gelsin.
Sen pek bir huzursuzsun kızım.
Ay anneciğim bugün olanlardan sonra nasıl huzursuz olmayayım?
Buyurun.
Aa, bugün mü geldiniz?
Misafirimiz mi var?
Yok anneciğim yok. Yeni yardımcımız. Ben sana söyleyecektim ama işte gelip gelmeyecekleri belli değildi.
Bize mi diyor kız o yardımcı diye?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanım teyze.
Selma Hanım Ahmet'in eski bir arkadaşının eşiymiş. İşe ihtiyaçları varmış. Ahmet de kefil olunca ben de gelin dedim.
Madem sen öyle uygun gördün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanım teyze de pek.
Anne tamam.
Ahmet size odanızı göstersin. Siz de bir an önce yerleşin, hemen işe başlarsınız.
Buyurun bu taraftan.
Bir sorun mu var?
Yok, ne sorun olacak? Biz önce bir yerleşelim de. Hadi anne.
Buyurun bu taraftan.
Bahar kız.
Güzel abla.
Sen nereden tanıyorsun kız?